Yurdal Sargun'un kasasında ona ait olmayan bir anahtar var. 2111. Onu bize getireceksin. Yoksa her 12 saatte bir kişi sırrını öğrenecek. Savcı Bey.
Kimsin lan sen?
Öğreneceksin.
Orası kesin de ben beni tehdit edebilecek kadar adam mısın diye soruyorum sana.
Sırrın biraz ağır mı geldi? Artık herkes bilsin mi istiyorsun?
Ne sırrıymış o?
Bildiğin şeyleri tekrar etmeyelim.
Yok yok, sen söylesene.
İstersen biraz bekle. Herkesle birlikte öğrenirsin. Dediğim gibi birer birer öğrenecek insanlar. Ha yok, sırrım sır olarak kalsın dersen...
Bana bak, şu anda bu numara tespit edilecek. Sen de olduğun yerden alınıp karşıma geleceksin. Ve o zaman bunları yüz yüze konuşacağız. Metin, şimdi sana bir numara vereceğim. Kime aitmiş öğren bakalım. Ya tamam, dilekçeyi yazın, ben imzalarım.
Ciddi misin? Yani gerçekten söyleyecek miyiz birine sırrını?
Değil miyiz? Planı sen yaptın. Tehdit ediyorsan inandırıcı olacaksın.
Numara. Buldurur.
Londra'dan aldığım hat. Allah'tan tedarikli gelmiş.
Peki kime söyleyeceğiz?
Bilmem. Ben kendisinin çevresine hakim değilim. Onu sen seçeceksin.
Annem, yeter hadi, harap ettin kendini.
El kadar çocukla ortada bıraktık. Önümüzde kış.
Hadi gel. Gel. Ver çantanı bana. Gel.
Annem. Annem. Sen hiç merak etme. Bak ne olursa olsun ben bir yolunu bulacağım.
Ne güzel çalışıyorduk kızlarla. Yüzleri gülmeye başlamıştı. İçim acıyor. Gidemem ben artık oraya. Gidemem. Güçlü oğlum. Benim orada eşyalarım var. İlaç çantam. Kıyafet götürmüştüm ben.
Tamam ben gider alırım ilaç çantanı falan neyin varsa. Bak Meryemler için de üzme kendini artık, olur mu? Güçlüyle bir çaresini bulacağız. Söz veriyorum sana. Hadi harap etme kendini.
Gel.
Ya uf! Ne manikürüm kaldı ne bir şey. Ya Yurdal ya. Ne zaman bitecek bu delilik Allah aşkına ya?
Evime giren herifi bulunca.
Tülin Hanım bizim memleketten gelecek birkaç kişi, yormayın kendinizi.
Ya ben oturamam öyle iş varken. Yurdal. Bak bu böyle olmuyor. Uyumuyorsun. Anlatmıyorsun da. Ya bana söylemediğin bir şey var. O günden beri işe de gitmiyorsun. Ya bir halini görsen paranoyak hallerdesin.
Ya sen ne dikiliyorsun vicdan azabı gibi? Git yemek memek söyle, kebap falan söyle haydi.
Tamam, tamam efendim.
Hani savcı kurtaracaktı seni? Aranız mı kötü yine?
Bana bak, savcının kurtaracağı şey var, kurtaramayacağı şey var.
Ha ben biliyordum ya. Başka bir şey var ve bana söylemiyorsun.
Var ya da yok. Ben sana ne diyorum? Sen beni dinleyeceksin. Beni kurtaracak tek kişi yine benim. O şerefsiz bu eve gelecek. Geberteceğim onu.
Ya girdi de ne oldu? Ne oldu Yurdal?
Bir daha sorma. Rıza! Rıza!
Efendim Yurdal Bey.
Ver şunu, ver hadi.
Emniyette efendim.
Ne emniyeti ya? Ne emniyeti ya? Gelecek o herif. O şerefsiz eninde sonunda gelecek. Vuracağım.
Sakın buraya gelmeye falan kalkma. Babam eve birinin girdiğinin farkında. Kapıda gece gündüz adamı var.
Umrumda olan şeylerden bahset. Sen nasılsın?
Berk yapma. Herkesi kovdu, delirdi. Tanımıyorsun babamı.
Tanışırım gerekirse. Seni görmemek babandan daha korkutucu.
Yumuşar Tülin. Zaten babam benimle ilgisi olduğunu bilmiyor. Bekleyelim.
Ben seni görmeden duramıyorum. Yapabilen beklesin. Ya çocuk çocuk hareketler yapma ya.
Sen Naz Sargun için mi giriyorsun o eve?
Onun sayesinde ikisi farklı.
Bir daha girmeyeceksin o eve.
Maalesef gireceğim.
Eğer Yurdal Sargun senin kızına yaklaştığını görür ya da duyarsa diri diri derini yüzer senin.
Sevgilim ağlar kurtarır beni. Aşk engel tanımaz. Sen de bilirsin.
Oyun mu Berk yoksa gerçek mi?
O kız babamızın katilinin kızı.
Aşk engel tanımaz. Evet, geyik bir aforizma ama kendin söyledin. Dikkat et. Maalesef kime aşık olacağımızı seçemiyoruz ya. Seçebilsek ben bu durumda olmazdım zaten.
Of, sen bana akıl vereceğine savcının adresini ver.
O iş bende. Yakalanırsan senin bahanen yok, benim var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.